Yat şimdi günahlar bizimle ah, bizimle ah. Sabaha kadar karşıdan olmaz yanıma yat.
Evet, selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bugün eski Brawl Stars videolarıma bakacağım. İnşallah güzel videolardır ve buradan utanmadan çıkarız. Amin. Yaklaşık 1000 abone olduk ve ben bunu hala kutlamadım, farkındayım. Yani yakında buna özel video yapmaya çalışacağım ama daha söz veremiyorum çünkü arkadaşlar müsait olamıyorum çalıştığım için, kusura bakmayın. Yaklaşık bu YouTube serüvenin bir yıldan beri devam ettiğini biliyorsunuz. Fakat arkadaşlar benim kapanan bir tane kanalım var. Bak ne burada görüyor musunuz? Bak bunun 540 abonesi vardı, sonra bu öldü. Şimdi ilk Brawl Stars videolarıma bakacağız arkadaşlar. Sonra da benim ilk obezken çektiğim videolara bakacağız, tamam mı? Bu kanaldaki ilk Brawl Stars videom arkadaşlar bir yıl sonra Brawl Stars'a girdiğimde bir tane video, tamam mı? Bak bunu bir tane takipçim istedi artık Brawl Stars çektiği eski takipçilerimden de. Dedim ki neden olmasın falan. Arkadaşlar selamünaleyküm, hoş geldiniz videoma. Ben yaklaşık bir haftadır yokum. Niye için diyeceksiniz? Hala aynıları var. Hala bir okulun gitmesi dışında hepsi aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok hayatımda ya.
Ben bunların ne olduğunu bilmiyorum. Star hediyeleri için her gün savaş.
Şimdi ben bunların ne olduğunu bilmiyorum diyorum. Çünkü arkadaşlar ben bıraktığım zaman oyunda mega kutular falan vardı. Sonrasında Star hediyesi diye bir şey gelmiş. Ben oyun hakkında hiç bilgim yok ve bu videoyu çekiyordum. O tarz bir sıkıntı vardı aslında.
Tekrar hoş geldin, hoş.
Evet, ilk Brawl Stars videomu gördünüz arkadaşlar. Kısaca böyleydi. Sonra ben bir tane keko oturuşu yapmak diye Brawl Stars'ta video çektim ben.
Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takıl.
Utanmam gerekiyor mu? Utanabilirim çünkü.
Tak tak tak, vallahi tek tek.
Abi.
Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben susarım.
Sormam
O zaman hiç utanmıyorum, tamam mı? <laughs> Şu an izleyince utanma falan geldi. Hafiften bir utandım yani kısaca. Ama sen kendi tipten utanmıyor mu lan? Oğlum hep kopyasın lan. Hep beni çalmışsın lan. Allah'ın kopyası. Oğlum gençmişim ben. Bir yılda yaşlanmışım ya.
Video boyu modumuz bu arkadaşlar.
Bak yemin ederim.
Bakın video boyu böyle.
Bak şu adama bakın, bir de bana bakın. Evet, ikinci videomuz da böyleymiş arkadaşlar. Sonraki videoma bakmak istiyorum. Bunu çekmişiz. Sonra bir tane de Samet'le çektik. Samet'le şimdi kavgalı olduğum için bakmayın. Çünkü Samet sana bakarsa sövme ihtimalim çok yüksek kardeşim. Hiç kusura bakma. Ağzını burnunu kırarım şimdi. Hiç kusura bakma kardeşim. O yüzden sana bakmayın. Atlayan diğer Brawl Stars videosu bu oldu arkadaşlar. Sonra ben dedim ki Brawl Stars izleniyor dedim. Madem buna kayayım dedim.
Yok mu? Hep aklımda duruyorsun. Ben evim barkın yok mu?
Bak şu tipe bakıyorsunuz değil mi? Bak şu tipe bak arkadaşlar. Bir de şu an tipime bak. Yaklaşık tarihine bakarsak 12. ayın 31'i 2000. Şimdi buradaki tipimi çok göstermek istemiyorum. Çünkü çok obez bir tip var arkadaşlar ve ben dikemden kayıt almışım. Burada görüyorsunuz. <laughs> Benim eski halimi görüyorsunuz. Bakın obez. Şu anki halime bak. Bir de o zamanki, bir de geçmişteki halime bak, <laughs> tamam mı? Allah'ın obezi video çekmeye çalışıyor burada. Hiç nefret ediyorum senin kardeşim. İnşallah. Dişlerim de o zaman diş teli yok arkadaşlar. Görüyorsunuz dişlerim yamuk. Yani bununla dalga geçmeyin. Hakikaten döver abi. Hiç kusura bakma. <laughs> Şaka bir yana dişlerim o zaman yamuk çünkü arkadaşlar dişlerim bayağı yamuktu. Bundan sonra bayağı yamuldu ve sonra ben dişleri taktım. Öyle gözüküyor.
Evet. İzliyorsanız abone olmayı unutmayın. Nasıl? Nasıl? Tamam hadi ya.
Espri mi yaptın sen? Oğlum neyin esprisini yaptın? Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Obez Furkan nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtin. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.